Dört altı. Abonelik ve bilgi için sıfır iki yüz on iki altı yüz kırk sıfır iki seksen altı. Dört altı. Şuurlu gençliğin çağa düşen imzası. Geçilemeyen Çanakkale. Tarihte nice büyük olaylar, savaşlar, zaferler veya mağlubiyetler vardır, yaşanmış ve bitmiş. Kendi zamanları, kendi mekanları içinde derin izler bırakmış. Günümüzde ise tarihçilerden başka hiç kimsenin haberi bile yoktur yaşananlardan. Geçen zaman içinde izleri silinmiş, etkileri ortadan kalkmış ve tarihin derinliklerinde sonsuz bir sessizliğe gömülmüşlerdir. Dünya tarihinde olduğu gibi, Türk tarihinde de bu tür nice büyük hadiseler vardır elbette. Bazı tarihi olaylar da vardır ki üzerinden yüzlerce yıl geçtiği halde tazeliğini, canlılığını daha dün olmuş gibi korurlar. Malazgirt Meydan Muharebesi yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir'de, İstanbul'un fethi yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç'te ve bin dokuz yüz on beş yılındaki Çanakkale Savaşları bu tür tarihi olaylardandır. Türk milletinin tarihi süreçte en büyük hüznü ki iki yüz elli bin şehit ve kayba yol açmıştır, hem de en büyük gurur ve onuru olan Çanakkale Savaşları'nın amaçlarını ve sonuçlarını maddeler halinde değerlendireceğiz. Altı maddede Çanakkale cephesinin amacı. Çanakkale Boğazı geçilerek İstanbul'a ulaşılacak, savaşın başında Almanya'nın en büyük müttefiki olan Osmanlı tarihten silinecek, saf dışı edilecekti. İngiltere ve Fransa, Karadeniz üzerinden Rusya'ya silah ve para yardımı ulaştıracak, Rusya'nın savaşta kalmasını sağlayacak, ayrıca Rus buğdayları ve Rus insan gücünden savaş boyunca yararlanacaklardı. Osmanlı'nın savaş dışı kalmasıyla hem Orta Doğu petrol sahası kontrol altına alınacak, hem de Mısır ve Hindistan sömürge yolları üzerindeki Osmanlı-Alman baskısı yok edilecekti. İngiltere, Rusya'ya yardım ulaştırma bahanesiyle müttefiki olduğu Rusya'dan erken davranarak İstanbul'u kendisi işgal edecekti. İslam dünyasının hilafet merkezi olan İstanbul'un işgaliyle halife kontrol altına alınacak, sömürgelerde olası bir cihat ayaklanması önlenecekti. Balkanlarda henüz savaşa girmemiş olan Bulgaristan ve Yunanistan gibi ülkeler, İtilaf devletleri yanında savaşa girecek, böylece Avusturya Macaristan İmparatorluğu'yla Almanya'ya karşı üçüncü bir cephe açılarak savaş büyük ihtimalle bin dokuz yüz on beş ortalarında bitirilecekti. on iki maddede Çanakkale Savaşı'nın sonucu ve günümüze etkisi.
dört altı. Abonelik ve bilgi için sıfır iki yüz on iki altı yüz kırk sıfır iki seksen altı. dört altı. Şuurlu gençliğin çağa düşen imzası. İngiltere ve Fransa Birinci Dünya Savaşı'nı kazandılar. Fakat dört yıl süren bu savaş nedeniyle eski güçlerini kaybettiler ve bir daha savaş öncesi güçlerine ulaşamadılar. Çanakkale mağlubiyeti, İngilizlerin denizlere hakim olduğu efsanesinin çökmesine yol açtı. Avustralya ve Yeni Zelanda vatandaşları, Britanya İmparatorluğu'nun yenilmez bir güç olmadığını anladılar. Çanakkale ve İstanbul üzerinden Karadeniz'e geçerek Rusya'ya yardım ulaştırma imkanı sonuçsuz kalınca Rusya iç karışıklığa sürüklendi. Sovyet ihtilalinin gerçekleşmesine ortam oluştu. Çarlık Rusyası çöktü. Dünya, Sovyet Rusya ve onun liderliğindeki komünizmle yüz yıllık mücadele sürecine girdi. Balkan Savaşlarındaki mağlubiyetiyle kolayca yıkılacağı kanaati oluşan Osmanlı Devleti'nin ortadan kalkmasının kolay olmayacağı anlaşıldı. Batı sömürgeci güçlerine karşı Doğu'nun mazlum milletleri ilk kez bu cephede bir araya geldiler. Hilafet merkezi olan İstanbul'u korumak için canlarını verdiler, kanlarını akıttılar. Balkan, Kafkas, Arap, Mısır, Hicaz, Filistin, Anadolu coğrafyasından gelen on binlerce Osmanlı, İslam vatandaşının ortak düşüncesi, ehli salip'e karşı İslam'ı korumaktı. Bu ortak ruh oluştu Çanakkale'de. Osmanlı Devleti'nde ilk kez bir seferberlik çağrısı yapıldı. Kendi vatanını, kendi yurdunu, namusunu, onurunu, dinini koruma fikri ve ruhu oluştu. Bu ruha Çanakkale ruhu adı verildi. Düşmanın gücüne ve silahına aldırış etmemek, hiçbir şekilde ümitsizliğe düşmemek, eldeki imkanlarla düşmana göğsünü gererek, kanını akıtarak, canını vererek, vatanı, milleti, onuru, imanı, namusu korumak. Bir davaya sadakat, inanmışlık, aldanmışlık, bu yolda ölümü hiçe saymak. Kısaca yaşayacaksak adam gibi yaşamak, öleceksek adam gibi ölmek anlayışı. İşte biz bu ruhu Çanakkale'de kazandık. Çanakkale'de Balkan Savaşları'nın utancı silinmiş, silahını bırakıp kaçan asker yerine canını verip vatanı koruyan Çanakkale ruhu ortaya çıkmıştır. Şanlı mazimizi bize geri kazandırmış, günümüzü kurtarmış, yarınlarımızı aydınlatmıştır. Gençlerimize numune teşkil edecek fedakar bir nesil oluşmuştur. Milletimizin bu zaferin bedeli olarak kaybettiği ise yetişmiş insan gücüdür.
Zira yetişmiş, eğitimli, nitelikli, insan kıtlığı çekilen bir dönemde Darülfünunlu, medreseli, tıbbiyeli, harbiyeli on binlerce insanımız hayatını kaybetmiş, bu kayıp yeni Türk devletinde de milleti derinden etkilemiştir. Çünkü milletin beyin takımını oluşturan bir nesil yok olmuştur. dört altı. Abonelik ve bilgi için sıfır iki yüz on iki altı yüz kırk sıfır iki seksen altı. dört altı. Şuurlu gençliğin çağa düşen imzası.